Koş, koş. Koş. Gel. Gelin bakın kediler. Gelin güzel kediler. Bak Elif Tezer sizi çok seyrediyor. Elif Tezer hep size güzel güzel yorumlar yapıyor. Onun için hareketleriniz düzgün olsun. Elif Tezer kızar size sonra. Tamam. Gel bakayım güzel surat. Gel bakayım güzel kedilerim. Evet Elif, bu kedileri beğeniyorsun biliyorum. İzliyorsun, takip ediyorsun. Bunlar hepsi güzel kediler. Kedileri seven insanlar merhametli olurlar. Allah kimseyi merhametinden eksik etmesin. Bunlar işte ağzı var, dili yok. Bak birbirlerine nasıl bağlılıklarını, sevgilerini gösteriyorlar. Allah konuşma yeteneği vermemiş ama davranışlarıyla birbirlerine olan, bana olan sevgilerini dile getiriyor bu kuzularım. Değil mi kuzum? Allah'ım bunu özellikle yaratmış güzel suratıma. Dün neredeydin? O yağmurda yoktun sen. Seni çok aradım ben. Çok geziyorsun kedi, çok. Trafiği var, köpeği var, insanları var. Sana zarar verecekler diye yüreğim ağzıma geliyor. Gel. Gel. Hadi. Kabım var. Allah'ım eksik etmesin bu merhametli insanlardan. Hadi bakayım hadi. Gel. Gel hadi. Ben de yiyeyim. Gel. Yaş mama yok öyle. Hasta olacaksın şimdi. Gel gel. Gel. Güzel. Güzel surat ye. Hadi. Hadi. Hasta olma. Evet işte. Buralar Elif, onların yaşam alanı. Bu videoyu Elif Tezer çok istediği için çekiyorum. Evet, hadi bakalım. Güzel kedilerim. Güzel çocuklarım. Hadi, hadi kuzum, hadi güzel suratım benim. Hadi benim güzel. Güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Gel mama alırım, yaş mama da. İki aydan beri her gün yiyorsun. Hasta olacaksın. Böbreklerine zarar oğlum. Duyuyor musun? Böbreklerine zarar olur sonra senin. Güzel surat. Pıs, pıs, pıs. Tamam mı? Senin o bakışlarına dayanamıyorum. Ellerinin tipini yiyeyim ben senin. Ne? Ne? Hadi. Hadi. Allah razı olsun. O ablamız buralara mama getiriyor, veriyor. Her zaman mutlaka vermiştir ama ben yine bana uzak da olsa takviye olarak geliyorum. Sırf şunun için bu epey hastalık çekti. Ona yakın iğne oldu. Antibiyotik iğnesi enfeksiyonuna karşı. Ağzında yara vardı, dişlerinde sıkıntı vardı. Hepsini tedavi oldu, ettirdik. Ama şimdi bu yaş mama hastalığı başladı.
Çünkü ağzında yara olduğu için başka mama yiyemiyordu. O da ona alışkanlık getirdi. Ben de böbreklerine hastalık kapar diye korkuyorum. Gel hadi bak gel. Birazdan bir daha geleceğim. Yaş mama alırız, sorun değil ama sen bunu ye. Hasta olacaksın, hasta. Direnme. Direnme. E sen bilirsin. Birazdan bir daha geleceğim ben. Ha? Bak nasıl yiyorlar. Hadi. Hadi. Hadi güzel surat. Hadi. Kandırıkçı hadi. Tipini yiyeyim ben <laughs> seni alacağım ben. Oğlum yine alacağım. <laughs> Dur. Şunu, şundan biraz bunları yesin. He? Kandırıkçı seni. Kandırıkçı. Kandırıkçım. Al. Pis, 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 pis.